Merhaba arkadaşlar. Bugün size dolpway hotspot sisteminde email otantikasyonlu hotspot yöntemini göstereceğim. Bu hotspot yöntemi genelde yurt dışından gelen turistler için, misafirler için kullanıyoruz arkadaşlar. Gelen misafirlerin genelde dolaşım özelliği kapalı olduğu için SMS gelmiyor veya da TC kimlik doğrulaması yapamıyorlar. Ama email yöntemiyle bir şekilde gelen mailine bakıp gelen şifreyle beraber internete girebilirler arkadaşlar. Ben ekranımı yansıttım. Telefonumun ekranını. Şu şekilde şey yapalım. Ağda oturum aç diyoruz arkadaşlar. Burada firmanın logosu işte gelebiliyor. Firmaya ait bir background resim koymak isterse arkaya resim koyabiliyor. Bunu kendisi cihazın arayüzüne yapabiliyor arkadaşlar. Burada Enable Use the Custom Upload Logo işaretlediğimiz zaman kişi kendi logosunu seçip buradan gönderebiliyor. Veyahut da arkaya da imaj gönderecekse, background gönderecekse buradan da kendisi arka background resmini seçip gönderebiliyor arkadaşlar. Gönderdiği zaman, kaydettiği zaman burada otomatik olarak buraya gelmiş oluyor resimler. Şimdi ben bir doğrulama yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir şey yapalım. Daha önce kendime bir mail göndermiştim. Bu maili ben bir sileyim. Siz de yeni geldiğini görmeniz açısından silelim arkadaşlar. Şimdi şunu yapıyoruz arkadaşlar. Şunu ben kapatayım. Birazdan tekrar mail gelsin diye yapıyorum. Buraya kendi mailimi yazıyorum. Artık yunusdestan@gmail.com. İsmimi, soy ismimi yazıyorum arkadaşlar. Sözleşmeyi kayıt diyorum. Kaydol diyorum arkadaşlar. Evet. Şu anda e-mailime düştü. Hemen aşağıda diğer şifre girebileceğim ekran açıldı. Arkadaşlar şöyle yapıyoruz hemen. Gelen mail olarak bakın tekrar 12-16 geçe tekrar yeni mail geldi. Bu maile tıkladığım zaman şifrem neymiş? 857 459 857 459 yazacağım, 455 yazıyorum ki girilmediğini görün diye arkadaşlar. Bir deneme yapalım. Bakın girilmedi. Şifreyi tekrar doğru giriyorum. 857 459 giriş yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde oturum açtık ve internete bağlanabiliyoruz.
Buradan da cihazın arayüzünden de arkadaşlar bu kişinin oturum açtığı, hotspot tarafında da bu kişinin oturum açtığı, e-mail raporunda da bu kişiye ait MAC adresinin bu olduğu kayıtlara düşüyor arkadaşlar. Şu anlık bu kadar. Bir başka bir görüşmek üzere. İyi günler dilerim.